Kayıp Firavunun Laneti. Kahire'nin kalabalık sokaklarından uzak, ıssız bir antik mezarlıkta, genç bir arkeolog olan Leyla, heyecanla kazı çalışmalarına devam ediyordu. Yıllardır süren araştırmaları sonunda meyvesini vermiş ve bir firavunun kayıp mezarını bulmuştu. Mezarın girişinde hiyerogliflerle yazılmış bir uyarı vardı. Bu mezara girenler sonsuza dek lanetlenecektir. Leyla bu uyarıyı umursamadan merakla mezarın içine girdi. Mezarın içinde altın ve mücevherlerle süslenmiş bir lahit bulundu. Lahitin üzerinde genç bir firavunun resmi vardı. Leyla firavunun kim olduğunu ve nasıl öldüğünü merak ediyordu. Lahiti açtığında içinde mumyalanmış bir cesetle karşılaştı. Ceset binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmıştı. Leyla mumyayı incelemek için dikkatlice çıkardı. Mumyanın üzerinde bir kolye vardı. Kolye değerli taşlarla süslenmişti ve üzerinde bir sembol vardı. Leyla sembolün anlamını araştırmaya başladı. Günler süren araştırmalarından sonra sembolün anlamını çözdü. Sembol, Firavun'un laneti anlamına geliyordu. Efsaneye göre bu kolyeyi takan herkes lanetlenecekti. Leyla kolyeyi çıkarmak istedi ama başaramadı. Kolye sanki sihirli bir şekilde mumyaya yapışmıştı. O anda mezarın içinde bir gürültü duyuldu. Duvarlar sallanmaya başladı ve taşlar yere düşmeye başladı. Leyla panik içinde kaçmaya çalıştı ama başaramadı. Mezarın kapısı kapanmıştı ve Leyla içeride hapsolmuştu. Mezarın içinde mumya canlandı. Mumya, Leyla'ya doğru yürümeye başladı. Leyla çaresizce mumyadan kaçmaya çalıştı. Mumya çok güçlüydü ve Leyla'yı yakalamayı başardı. Leyla'yı bir öpücükle lanetledi. Leyla o andan itibaren mumyanın lanetiyle yaşamak zorunda kalacaktı. Leyla şehre döndüğünde kolyenin etkilerini hissetmeye başladı. Kendini yorgun ve halsiz hissediyordu. Sürekli kabuslar görüyordu ve etrafındaki insanlar ona kötü davranıyordu. Leyla, lanetten kurtulmak için bir yol arıyordu. Bir gün, bir antikacıda, laneti çözebilecek bir tılsım buldu. Tılsımı aldığında, kolye kendiliğinden düştü ve Leyla, lanetten kurtuldu. Leyla, yaşadıklarından sonra, antik mezarlara girmemeye karar verdi. Tılsımı, güvendiği birine verdi ve sonsuza dek lanetlerden uzak durdu.
Hikaye burada bitiyor.